Ne oldu efendim, bir şey mi oldu?
Yo.
Buyurun.
Pardon, bunun medium'u var mı acaba?
Bakayım efendim. Hemen yardımcı olayım. Müdürüm, kelebek desenlinin medium'u var mı? Olması lazımdı ya. İyice bir baksana. Evet. Buyurun efendim.
Soyunma kabini var mıydı acaba?
Tam karşıda efendim. Lan giyiyorsunuz. Bari götürüp yerine bırakın be. Buyurun efendim. Buyurun.
Ulan bu mağazadaki herkes tek yumurta ikizi mi?
Yo.
E niye hepiniz birbirinize benziyorsunuz?
Yok ya, size öyle gelmiştir. Oğlum içeri getirsene bana. Tamam patron, hemen getiriyorum.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
İşimi yapıyorum beyefendi.
Ulan sen neden kapıda güvenliğe, içeride satışa, temizliğe, kabine, bir de üstelik kasaya bakıyorsun?
Ne yapalım abi? Patronların çalışanlardan beklediği performans bu.
Allah Allah.
Buyurun efendim, çayınız. Sağ ol canım benim. Abi senin peşin mi? Kredi kartı mı?
Kredi kartı. Bir tane pantolon beğendim de paçası çok bol.
Karşıdaki terziyle anlaşmamız var abi. Oraya götürüp yaptırabilirsin.
Lan bu yeni sezon forması mı?
Evet abi, evet. Yeni sezon.
Lan manken de mi sensin?
Ne yapalım abi? Manken fiyatları aldı başını gitti. Ara ara manken de oluyorum.
Deli midir nedir ya? Selamun aleyküm. Karşı mağazayla anlaşmanız varmış. Şu pantolonun paçasını daraltacakmışsınız.
Hemen daraltalım abi.
La havle vele. Lan iyice ayarlarımla oynadınız ha. Yaptırmıyorum.
Fiyat nedir acaba?
İç dış yıkama, kese, köpük, masaj dört yüz seksen lira.
Şuradan alabilirsiniz.
Peştemal abi. Bu buhar biraz çok değil mi? Yok abi, standart.
Ulan bu havuz niye bu kadar soğuk ki?
Şok havuzu olduğu için soğuk abi, ben havuz görevlisiyim.
Ulan nerede kaldı bu tellak?
Geldim abi, buradayım.
Oh be, rahatladım. Ben bir soda ayran alabilir miyim?
Doldurayım tabii abi.
Lan buraya da mı sen bakıyorsun?
Evet abi, hatta birazdan masajı da ben yapacağım.
Ya niye her işi sen koşturuyorsun?
Normalde hepsini ben yapmıyordum. İki kişi yapıyorduk da diğer arkadaş bugün izinli.
Lan iki kişi de az bu iş için.
Artık işverenler birden fazla iş yapabilen eleman arıyor. Aa, diğer arkadaş arıyor. Efendim El Mahmut.
Usta ben yarın iş yok artık. Ben işi bırakıyor. Çünkü sabah azan Allahu Ekber işe gidiyor, akşam azan Allahu Ekber eve geliyor. Ben de insan, hayat lazım, gezmek lazım, maaşlar zam lazım. Ben parkaya gidecek, bayram geliyor. Ben artık iş yok usta.
Al işte El Mahmut da yoğun iş temposuna dayanamadı. Artık bütün işleri ben yapacağım.
Baba hayran bu dolap kaç liradır?
yirmi yedi bin T L.
Taşıma size ait değil mi?
Evet, bize ait.
La sen ne işin var dolabın içinde oğlum?
İçinin geniş olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz dayı.
Doğru söylüyorsun, genişmiş, gerçekten güzel. Peki en son ne olur fiyatı bunun?
Kasaya geçin, size yardımcı olurlar.
La siz de mi az maaştan çok işçi çalıştırıyorsunuz?
Maalesef abi. Hoş geldin dayıcım.
La gene mi sen?
He dayı, gene ben. Normalde yirmi yedi, sana düz yirmi beş yaparız.
İyiymiş. Dolabı benim adrese gönderirsiniz.
Tabi tabi. Hasan, dolabı arabaya yükleyin. Hemen yüklüyorum abi. Yükleme tamam abi. Adresi WhatsApp'tan attım sana. Tamam, bakarım ben WhatsApp'tan.
Lan hem burada oturup hem nasıl arabayı kullanabiliyorsun sen?
O da bir şey mi dayı? Şu an başka bir yerde klima montajı da yapıyorum.
La video değil mi bu? Beni mi kandırıyorsunuz?
Ne videosu dayı, benim ben.
La sen ne yapıyorsun orada?
Klima montajlıyor.
Vallahi aferin size vallahi.
Dolabınız hazır.
Ya bu niye bu kadar ses çıkarıyor?
Ben anlamam o işlerden. Teknik servisi arayın.
Allah Allah. Alo, teknik servis mi?
Evet, teknik servis.
Ula Türkiye'de işçinin hiçbir değeri kalmamış. Yakında işçiyi kırbaçlayarak çalıştırırlar.
Haklısın dayı ama yüzüme niye söylemiyorsun? Kontürün bol galiba.
La ne bileyim oğlum, na, akıl mı kaldı ki ne?